Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Cino'nun kanalında yayındayız. Söze başla sevgili ev sahibi.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> İyi akşamlar.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ee, valla sizin keyfiniz yerindeyse bizim de işte yerindedir. Kadir ben pek konuşabilen bir adam değilim biliyorsun yani. Böyle şeyleri de hiç beceremiyorum ben.
Kanka şimdi temelden başlayalım o zaman. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun ve şu anda kafana ne oldu?
Kafama mı ne oldu?
<laughs>
<laughs> Yani bunca soru dururken yani geldin bunu mu sordun şimdi?
Kanka insanlar gördüğü zaman merak edecek ve meraklarını gidermemiz gerekiyor.
Ya kafamı ne yaptım? Talihsiz bir muhabbet oldu, bir kaza oldu. <laughs> Başımıza geldi işte bir şey.
<laughs>
Ama yani kötü geldi yani harbiden.
İnsanlar da takke sanıp namaza başlamış diyorlar.
Yani namazlarımı da kılıyorum, kılabildiğim kadar kılıyorum da şu an kafam bu durumdayken yani e, kafam iltihap alır diye ben şey yapmıyorum.
Hı hı.
Namaz kılamıyorum ama genelde cuma namazlarıma gidiyorum.
Helal olsun kanka sana ya. Bu yönden iyisin.
Yani
Arkadaşlar şu anda Cino ile birlikte temele iniyoruz. Her şeyin en temelinde. Sene iki bin dokuzda neredeydin kardeşim?
iki bin dokuzda aha şuradaydım, yemin ediyorum ki bak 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 gözüküyor. <laughs> Buradan gözükmeyebilir ama tam oradaydım.
Maçka teleferik mi diyelim?
Evet.
iki bin dokuzdan bu yana hayatında
iki bin sekizde de oradaydım. iki bin yedide iki bin yok lan o kadar da değil. <laughs> Ne yaptım?
Cino şimdi bak iki bin dokuzdan itibaren hayatında ne gibi değişiklikler oldu?
Ne gibi değişiklikler oldu? Vallahi güzel insanlar gitti. Hani e, kahpe dediğimiz insanlar vardı. Hani onlar gittiler. Onlar, <laughs> onların yerine kahpe çocukları geldiler. Yani bu bir gerçek kardeşim yani ben gülerek söylüyorum bakma ama a, ya harbiden var ya hani eskiden kötü insan dedik dediğin insanlar hani kibar dilde mi böyle konuşuluyor?
Hı hı. Hı hı.
Kötü dediğin insanların hepsinin şimdi mum, mumla arıyorsun. Bu bir gerçek yani. Şimdikiler daha berbat durumda. Hani arkadaşlık
Sağ olun. Teşekkür ederim. Yayındayız.
arkadaş <laughs> arkadaşlık kurun.
<laughs> Yayındayız. Görüşürüz.
Şimdi
<laughs>
vallahi kardeşim yani iş yani ne, ne diyeceğimi bilmiyorum hani eski arkadaşlığı ben daha çok merak ediyorum hani hayatımda
Kanka iki bin dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar hayatında ne gibi değişiklikler oldu?
sen bunu mu söylüyorsun?
<laughs>
<laughs> Antalya'da bir, hani bir tanesine soruyor farklı şeyler diyor. Ben diyor Muşluyum diyor ya. Şimdi kardeşim benim hayatımda ne değişiklikler oldu? Vallahi düştüm biliyorsun benim hayatımın böyle belirli noktaları hep böyle düşe kalka düşe kalka. Sen gördün kendin bizzat biliyorsun da hani lüks hayat da yaşadım ben çok. Hani bu bir dönem tek değil yani. İnişli çıkıştı yani. Düştüm kalktım düştüm kalktım düştüm. Şimdi bir daha kalktım. Bu sefer cengaver gibi kalktım. Allah'a şükür hani hiç düşmeye de niyetim yok. İnşallah da hep böyle devam eder. Kendimi toparladım. Kendime bir kanal açtım. Sevdiğim bir kız oldu. Ve Her şey oldu. Çok güzel şeyler oldu. Başıma çok kötü şeyler de geldi. Yalan yok hani son bir haftadır zaten bir iki haftadır hani başım belada. Elimi neye atsam elimde patlıyor harbi.
<laughs>
<laughs> Ben dokunmamaya karar verdim hiçbir şeye. Vallahi billahi bak.
Peki kanka, sokak çocuklarına ışık olmak, umut olmak ve bir kamerayla, ufacık telefon kamerasıyla mucizeler yaratmak nasıl bir duygu?
Vallahi her yiğidin harcı değil yani, açık söyleyeyim sana. Gidip de hani böyle kameraya alayım da kimisi tiksinir, kimisi bilmem ne yapar, kimisi çekinir, kimisi korkar, kimi o olur, kimi bu olur. Ama biz sokaktan gelme olduğumuz için görüyorsun hani içlerine giriyor. Selam aleyküm, aleyküm selam yani bu kadar yani. Hiç kimse kimse bir şey demiyor yani bize. Çünkü bize biz neyle karşılaşacağımızı biliyoruz hani ne tepkiyle karşılaşacağımızı biliyoruz hani. Videodan rahatsız oluyorsa tamam baba nabza göre şerbet anladın. E şimdi biz bunları böyle alıyoruz, yüklüyoruz. Düşünsene bir siteye, sosyal medya zaten orası diye geçiyor. Hani düşünsene hani böyle dünyanın her yerinden böyle izliyor.
Hı hı.
Anlayan da var, anlamayan da var. Hani anla, bir şeyi böyle izlemek için sadece anlaman yetmiyor yani. Ben çok şeyler yapıyorum, hiçbirini de anlamıyorum. Gerek duymuyorum yani pek anlamayı. İnsan zaten gözünün içine baktığı zaman neyin ne olduğunu çözebiliyor, anladın? Hani düşünsene sen bir film çekiyorsun, film izliyorsun, anladın mı? Anlamıyorsun ama güzel şeyler yapıyorlar, anladın? O gibi ya biz de bu konuda iyi gidiyoruz yani özellikle sen kardeşim yani kim yiğidi öldür hakkını yeme yani bu yolda çok böyle şeylerle karşılaştım.
Allah razı olsun.
Kimisi işte bilmem ne dedi, kimisi bilmem ne dedi. Evet belki senin de çok hatan vardır, hatan vardır onu bilemem, anladın mı? Ama yaptığın güzel şeyler göz önüne gelsin hani hatalar değil, insan cahil kalabiliyor, boşluğuna gelebiliyor.
Tabii canım, cezaevine girdik bir sürede çerçevesinde.
Yani ya yani nasıl diyeyim sana, boşluğuna gelebilir insan bir hata da yapar, hatasız kul olmaz zaten, anladın mı? Ya güzel şeyler yaptın ki herkes bunları görsün, kötü şeyleri de bir yana bıraksın hani.
Allah razı olsun kanka.
Eyvallah dostum.
Peki Cino, evlenip çoluk çocuk sahibi olmak hiç aklına geldi mi?
En büyük hayalim.
Baba olmak istiyor mu? Senin çocuğunu sevecek miyiz yani?
Tabii ki.
Kaderde bu var mı?
Bilinmez kardeşim, yaşarsan göreceksin.
<laughs> Yaşarsam <laughs> yarım saat ölecekmiş gibi konuşma Cino.
Evet.
Biraz gel.
Vallahi ya, vallahi dostum bilmiyorum hani ölüm burnumuzun ucunda, neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Bak. Şimdi
Hele ki benim son öyle bir aydır var ya. Bakma yani böyle gülüyorum milyon bir şeyler yapıyorum ama harbi dünyam böyle var ya tersine dönmüş. Ama yani güzel günleri bekliyorum yani illaki illaki illaki. Ben bu kadar yara bere aldım. Hani çok böyle sıkıntı çektim. Yani illaki Allahu Teala ben inanıyorum. Bana da güzel bir kapı çıkacak yani karşıma böyle var ya resmen böyle güzel günlerim olacak. O o o o güneş bizim için de doğacak yani. Ben bundan eminim. Buraya da gelirken çok sıkıntılıydım. Hani var ya ne yapacağımı bilemiyorum. Ulan etrafındaki insanların hepsi sana yanlış yapıyor. Lan var ya her şeyi yapmışsın. Zaten genel sıkıntın bir yandan hani ailevi durumların sıkıntıların bir yandan dostum anladın.
İnsana ben resmen var ya eskiden diyorum ki ne kendimi tutabileyim gülmeyeyim diye, şimdi dua ediyorum ki güleyim diye ya. Böyle bir saçmalık mı var ya? Son bir senenin içerisinde ya. Böyle bir şey olamaz yani. Evet çok güzel şeyler yaşadım, yalan yok yani. İyisiyle kötüsüyle bak hayatım düzene girdi. Hani sevdiğim bir insan oldu. Hani anamla konuşuyorum, telefonumla hani güzel para kazanabiliyorum, çalışıyorum. Elim ayağım sağlam yani, bunların hepsini yapabiliyorum. Eyvallah da. Ama kardeşim yani. Şimdi olan şeyleri de göz önünde bulunmak. Ya oluyor ha. Harbi diyorum oluyor.
Kanka burada sabırlı olup Allah'a tevekkül etmek lazım. Sonuç itibariyle zor bir sürecin altından geçiyoruz. Biz yani bu hayata gelmeseydik belki Afrika'da açlıktan ölen bir çocuk ya da Suriye'de başında bombalar patlayan bir kız çocuğu olabilirdik.
Tabii. Ülkeleri görmüyor mu zaten baksana.
Tabii canım, tevekkül etmek gerekiyor.
Ukrayna, Libya, işte ne bileyim Suriye, bak bunların hepsi.
Ukrayna bile savaş kapımızın dibine kadar geldi biliyorsun.
Yani insanlar neleri neleri yaşıyor.
Suriye'de yıllardır öyle.
Millet var ya harbi burada var ya ekmek bulamıyorum bulamıyorum bir şeyler söylüyor. Eyvallah alayı haklı bak. Kimse bir şey demiyor ama yanlış anlamayın da.
Hı hı.
Hani biz var ya etrafımızdaki şeyleri de görmemiz lazım.
Hı hı.
Alışmışız böyle bir lüks hayata, böyle bir güzel şeylere. Anladın mı? O iş öyle değil. Zengin yine zengin kalıyor, anladın mı? Fakiri, fakir yine fakir kalıyor. Kimse onu bilemiyor.
Aynen kardeşim. Vay be canım.
Ama yani ben kendim biliyorum. Ben yani şahsen bugün benim paraya ihtiyacım olmasın. Şurada şu bölgede kalırsam ben ben adam değilim, gençliğimden hayır görmeyeyim yani.
Haşim.
Ben bu kadar büyük konuşuyorum. Çünkü ben anamı çok özledim, anladın? Biriktirmem gereken bir para var. Onu da ben biriktireceğim. Bunu harbi samimi söylüyorum, anladın mı? Yaptım da yani yolun yarısını geçtim. Herkes şimdi böyle saygıyla karşılıyor. Düne kadar beni ezmeye çalışan düşerken yok mu? Hepsi bana şimdi saygı duyuyorlar. Bu ayrı bir şey. Dürüstlüğüm ayrı bir konu, anladın mı? Ama buradan da çıkıp gitmek istiyorum yani. Ben bilmiyorum yani gözümü her kapattığımda anladın mı? Bir şey olacakmış gibi bana.
O paranoya kanka. Tehlikeli bir atmosferdesin ya.
Paranoya değil kardeşim. Ben sana söyleyeyim, başıma gelenler var. Bugün bileğim kesildi. Geçen cama vurdum bak, bileğim kesildi, anladın mı? Yani damar gidebilirdi yani, anladın? Hastaneye yetişene kadar bir şey olabilirdi. Kan kaybından gidebilirdim. Adamın kafasına vurdum. Yoğun bakıma kaldırdılar. on beş tane dikiş atmışlar kafasına. Hani ben adam ölebilirdi. Ben cezaevlik olabilirdim. Benim hayatım orada devam edebilirdi.
Tabii.
Benim kafama geldi. Bak ben kafamı vurdum. Çok pis derin gitmiş ha Kadir yani yanlış anlama, ben dört beş gündür böyle hani ağrı kesiciyle ayakta duruyorum. üç tane yetmiyor, dört tane atıyorum ya. Bildiğin ekstazi hapı gibi atıyorum, anladın mı? Ama dostum yani olan şeyler hoş şeyler değil yani. Ben biliyorum yani gözümü kapattığım gibi bir şey olacakmış gibi yani. Ben bunun hissiyatını yaşıyorum.
Sen kalbini bozma. Cenab-ı Allah yetim kullarını, öksüz kullarını korur kanka.
Ben hislerimde de hiçbir zaman yanılmıyorum. Başıma bir şey gelecekmiş gibi bir an önce de buradan paramı yapıp yol alıp gitmeyi düşünüyorum yani. Burada ben kalacak adam değilim. Kardeşim yani çok kötü şeyler olacak yani burada. Harbi diyorum bak.
Seni seviyorum kankam, gel.
Dostum harbi bak sıkıntılı şeyler oluyor ha bak. Ben artık kime ne güveneceğim, kime ne yapacağım.
Olsun olsun sen.
Yaptığın iyilikten adamlara böyle acımasız davranıyorsun. Lan adamlar köpek gibi oluyorlar. Lan merhametli oluyorsun oğlum. Adamlar var ya bildiğin Senin saf iyi niyetini böyle saflık zannediyorlar, salak zannediyorlar.
Bütün her şeyin bir çaresi var.
İnşallah geçer kardeş yani, anladın mı?
Geçer geçer.
Senin hakkında da bak, senin hakkında da kimsenin önüne, hani böyle kimse senin önüne engel koymaya çalışmasın, kimse kendini oradan buradan vurmaya çalışmasın, kimseye de kimseye de böyle söz ettirme kendini, anladın mı?
Ölümden başka her şeyin.
Sen sen ol, anladın mı?
Beni biliyorsun ha. Ben her zaman bak nasıl biliyor musun? Aa, şu çizgi gibiyim.
Çizgini bozma.
Beni biliyorsun Cino, ben çizgi gibiyim. Benim hayatım belli. Ya bu yolda öleceğiz ya da bu yolu düzelteceğiz. Başka alternatifim yok.
Ya o yolu düzeltemeyik, anladın mı? Baksana yolu düzeltmeye çalıştıkça insanlar daha da sokağa düşüyor. Düne kadar beş tane sokaktaki insan görüyordum. Şimdi engelli insanları görüyorum. Hani oradaki insanları görüyorum. Lan diyorum ne oluyor lan bize? Para harcayan, parası olan daha da çok harcamaya başlıyor. Her şey zaten pahalılaşmış. Anladın mı dostum? Biz de ne yapacağız kardeş, anladın mı? Gerekirse soğan ekmek yiyeceğiz ama var ya paramızı biriktireceğiz yani. Çünkü devir o devir. Üç gün sonra bu parayı da bulamayabiliriz bak. Ben yapabildiğimi yapıyorum kardeş. Kimse var. Kimseye önüne hesap verir ne bir şey. Alacağım bir anam vardır, anladın mı? Onu da yemin ediyorum gözü yaşlı bekliyor zaten. Perişan olmuşuz, anladın?
Cenab-ı Allah kanka ananı göstersin sana.
İnşallah.
Yaşlı kadın moruk, sen de git bakma. En azından bir hafta on günde olsa git bir ziyaret et.
Gitmek istiyordum vallahi bile. Bu hafta gitmek istiyordum hani, anladın?
Kimliğin var değil mi senin?
Var tabii ya kendime.
Tamam, uçak uçak bileti al kanka, Adıyaman'a git.
Git gel yapacağım ya. Onun kadını göreceğim, anladın?
İki saat bile sürmüyor.
Evet biliyorum. Ya herkesin hakkında neyse hayırlısı olsun, anladın mı? Hani vay harbi böyle.
Bir de senin bindiğin <laughs> uçak düşüyormuş. Ulan var ya ne gülerim. Bizde şans var.
Sana diyorum ki ne bak, ne elimi atsam vallahi bile çikolata, çikolata nedir lan geçen gün lan dedim ki ne çocuğa çikolata alayım lan, adam gitti böyle kolisini aldı getirdi.
Ben hayatımda hiç binmedim.
Şimdi ne diyeceğimi şaşırdım lan. Ulan <laughs> çikolata almaya gelmedin mi? Senin yumurta kolisiyle ne işin var senin?
Yani.
Çocuk bir şey de diyemiyorum, anladın mı? Anneleri öğretmiş, anladın mı? Sokakta bunu bunu yap diye. Yani bunu örnek olarak verdim. Geçen gün tuvalete girdim. Kapıyı kapattım lan, baktım bu taraftan da var ya, o pencere inmez mi? Kafama geldi, kafamın bu tarafı da şişmiş lan.
<laughs>
Lan dedim ne oluyor dedim.
Ulan var ya Cino.
Harbi kim? Yani birinin yok yok ben bir böyle bir kurbanlık yapacağım ya.
Kanka seni zemzem suyuyla yıkamak lazım, ben sana söyleyeyim.
Hani <laughs> kan akıtacağım yoksa başka çaresi yok, anladın mı?
Vay be. <laughs>
Harbiden bak.